Yunanistan'da kamp deyince birçoğumuzun aklına ilk gelen Halkidiki koyları oluyor. Biz ise bu defa Yunanistan'ın İyonya kıyılarını asla es geçmemelisiniz demeye geldik. Bir önceki videoda Igoumenitsa'da harika bir kamp alanına götürmüştük sizleri. Bu bölümde ise isimleri çok tanıdık doğa harikası iki durağımız olacak. Parga ve Preveze. Parga'yı çok merak ediyordum. Bu kadar etkileneceğimi ise hiç düşünmemiştim. Çam ağacı ormanlarıyla çevrili bir kasaba hayal edin. Kristal kumdan plajlar, masmavi, cam gibi berrak bir deniz ve kıyı boyunca sıralanmış rengarenk evler. Bir de üstüne tüm bu güzelliği panoramik olarak seyredebileceğiniz Parga Venedik Kalesi var. Liman ve kale arasındaki eski şehir ise Parga akşamlarını çok keyifli kılıyor. Parga'da Camping Valtos'tayız. Burada bir akşam kalırız diye düşünmüştük. Çok da böyle düzenimizi kurmadık, kutuları çıkardık falan. Çadırında sadece üzerini açtık. Ama biz tabii hiçbir yerde bir akşam kalmayı da beceremiyoruz sevdiğimiz yerlerde. E, iki akşam kaldık o yüzden burada da. Şimdi birazdan denize gideceğiz. Giderken hem kamp alanından denize gidişi de çekeriz size. Çok yakın zaten burası denize. Ondan sonra geldikten sonra da kamp alanını da bir çekeriz ve size de burayı bir göstermiş olurum. Şu tarafa doğru gidelim biz. Orası daha güzel kalenin önünde girmek.
Kahvaltıdan önce sabah denizi yapalım demiştik ama biz gelene kadar yine öğlen oldu. Ama deniz çok güzel burada gerçekten.
Ya neredeyiz? Artık yüzelim.
Şimdi hava da iyice ısınmaya başladı.
Yüzelim artık.
Evet, yüzeceğiz artık. <laughs>
Deniz açık oldu.
Tam şimdi Parga Kalesi'nin altında denize gireceğiz. Tam olarak kalenin altında. Hayır, şuradan ineceğiz aşağıya. Şuraya bir yere geçebiliriz. Şimdi Camping Valtos'u bir birlikte gezelim, gösterelim size. Parga'da konumu harika bir kamp alanı burası. Denize de çok yakın zaten. Biz geldik, hemen bu alana yerleştik. Mandalina ağaçlarının altındayız. Çok keyifli gerçekten. Hatta sabah kalkar kalkmaz ilk işim çadırın, çadırın tepesinden çıkıp mandalina toplamak oldu. Şimdi ilk önce ileri doğru gidelim. Sonrasında da kamp alanının giriş tarafını çekeriz. Bu arada Parga'ya girerken bir uyarı levhası var. Parga'ya çekme karavanlarla giriş yasakmış, bilginiz olsun. Kamp alanı tamamen ağaçların altında. Zeytin ağaçları, dut ağaçları, mandalina ağaçları. O yüzden çok keyifli bir alan. Gölgelik alanı oldukça fazla. Tuvalet kasetlerini boşaltabileceğiniz alan bu tarafta. Şimdi buradan da bulaşık yıkama alanına, aynı zamanda da ortak kullanım buzdolaplarının olduğu alana gidelim. Burada duşların ve tuvaletin bulunduğu alan var. Ortak kullanım buzdolapları, bulaşık yıkama alanı. Çadırlar için de oldukça uygun bir kamp alanı burası. Oldukça fazla çadır da var zaten. Kamp alanında aynı zamanda kiralayabileceğiniz odalar da var. Ee, onlarda da kalabilirsiniz. O odaların çarşafları yıkanmış, çok güzel kokuyor mis gibi burası şu anda. Burada da yine hem duşların hem de tuvaletlerin bulunduğu alanlar var. Burası bayanlar için.
Bu kısımda erkekler için. Şimdi burayı çarşaflar kapatmış. Biz yine geri dönüp oradan çıkalım. Şimdi de kamp alanının giriş kısmına doğru gidelim. Ön tarafta bir tesis daha var. Onun hemen diğer tarafı deniz zaten. Biz de şu anda kampın giriş tarafındayız. Girişte şu an bu karavan kapatmış. Hemen arkasında resepsiyon var. Şu tarafa geldiğinde görünecek. Resepsiyonun yanında bir market var ki markette de aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Yine girişte böyle kocaman ağaçların altında keyifli bir barı var. Şu anda gölgede yirmi yedi dereceymiş bak. <laughs> Konum olarak harika bir kamp alanı burası. Arkasında dağ manzarası, hemen ön tarafında da deniz var. Aynı zamanda da en güzel tarafı Parga'nın merkezine çok yakın olması. Akşam yürüyerek Parga'yı dolaşıp tekrar kamp alanına ge- gelebiliyorsunuz ki biz de öyle yaptık dün akşam.
Ne dersin? Anne çabuk gel yukarı. Onu değmedi ya ben değil mi? Öyle değer, böyle değmez.
Bazı yerlerde kendimize dinlenme köşeleri seçiyoruz. Preveze de bunlardan bir tanesi oldu. Havuzu olan bir kamp alanına geldik. Yüzdük, sakin sakin dinlendik. Şimdi yemeğimizi hazırladık. Ee, inşallah keyifle yemeğimizi yiyeceğiz. Yarın da bir Preveze turu yaparız. Böyle kendimizi tamamen dinlenmiş ve relax hissedene kadar burada devam ederiz. Sonra da yola devam ederiz. Bugün Preveze'ye şehir turuna gideceğiz. Burada zaten her şey ayağımızın altında olduğu için alt odamızı açmamıştık. Şimdi eşyalarımızın bir kısmını olduğumuz alanda bırakıyoruz. Çadırımızı topluyoruz ve aracımızla şehir turuna gidiyoruz. Gün batımında özellikle kamp alanında olmak istediğimiz için Preveze'ye biraz erken saatte geldik. O yüzden de sokakların cıvıl cıvıl, tavernaların böyle müzik sesleriyle dolduğu saatleri yakalayamadık. Ama bu sakinlikte gezmek de oldukça keyifliydi. Çünkü zaten Preveze hem denizin hem tarihin iç içe girmiş olduğu çok güzel bir şehir. Ee, şehirde aradığınız her şey de var aynı zamanda burada. Biz şu anda limandayız. Buraya geldikten sonra limanda aracımızı park edebileceğimiz ücretsiz bir alan var. Direkt olarak aracımızı oraya bıraktık ve Eskişehir'in içini bu şekilde gezdik. Bu arada Yunanistan'da şimdiye kadar gezdiğimiz yerlerde en uygun fiyatlı olan yer de Preveze. Gerçekten restoranların fiyatları diğer yerlere göre çok daha uygun. Belki bir akşam tekrar buraya yemek için de geliriz. Özellikle de denizciler için çok uygun burası. Liman boyunca tekneler demirlemişler ve kenardaki restoranların, kafelerin tadını çıkarıyorlar. Biz şimdi kamp alanına doğru gidiyoruz. Gün batımını oradan izlemek istiyoruz ve umuyorum ki çok güzel bir gün batımı karşılayacak bugün bizi.
Kampın arka tarafından sahile giden bir yol var. Şimdi o taraftan gün batımına doğru denize gidiyoruz. Buyurun.
E bu kilitleniyor mu?
Kilitleniyor tabii. Eğer geç gelirsek kalırız burada.
Yani
<laughs> Denize çıkan bir tünelden geçiyoruz sanırım. Çok güzel. Deniz de çok güzel bu arada. Havuz yerine denize girseymişiz keşke bugün. Yelkenliğe bak.
Preveze ile vedalaşma vakti geldi. Toparlandık, aracımızı yükledik ve yola çıkıyoruz. Planımız artık karavana gitmek. Bu akşam karavanda uyumayı planlıyoruz ama planlar her zaman değişebilir. Bakalım akşam göreceğiz nerede uyuyacağımızı. Bu kamp alanında gerçekten çok rahat ettik. Kocaman bir bahçe içerisindeyiz. Evimizi hemen buraya kurduk. Arkamızda da duşların, tuvaletlerin, mutfağın olduğu bölüm var. Çok yakın bir şekilde tüm ihtiyaçlarımızı halledebildik. Burada aynı zamanda bungalovlar, işte içinde kalabileceğiniz, kiralayabileceğiniz odalar da var. Plajını kesinlikle çok sevdim. Gün batımı harikaydı. Preveze şehrini de çok keyifle gezdik ve artık yola çıkma vakti geldi. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın ve abone olmayı da atlamayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.